Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, kemik suyundan bulyon yapıyoruz. E, her evde olması gereken e, çok kullanışlı, e, bulyon kullandığımız her tarifte de kullanabileceğimiz e, kemik sularını kaynatıp e, bir bulyon yapacağız. E, gördüğünüz buz poşetlerini doldurduktan sonra dondurucuya atacağız ve gerektikçe kullanacağız. Onun için büyükbaş hayvanın iri ve ilikli kemiklerinden olması gerekiyor. Bunu kasabınızdan isteyebilirsiniz. Onlar şöyle birkaç su yıkadıktan sonra şimdi suya basıyorum ki iyice kanını versin, beyazlaşsın. Şöyle çok az da bir sirke ekliyorum. Bu bu şekilde beş altı saat kalacak. Ara ara da suyunu değişeceğim. Evet, güzelce tekrar yıkadım ve bütün kanını bırakan kemikleri düdüklü tencereye aldım. Ve içine bir tane soğan, iki tane havuç ya da büyük bir havuç, iki diş sarımsak, bir iki defne yaprağı, tane karabiber ve kekik ekledim. Tabi arzu ettiğiniz aromayı kullanabilirsiniz. Yani kereviz de kullanabilirsiniz. İçine bir iki tane karanfil de koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin hangi aromada olmasını istiyorsanız ona bağlı. Şimdi üzerini geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Ee, ve ocağın ilk başta düdüklü kaynayıncaya kadar e, hararetli gözünde, daha sonra da altını küçük ocağa alıp altını en kısığa alarak düdüklüde şöyle bir üç dört saat kadar, e, bu işlemi normal tencerede yapacaksanız da bir on on iki saat kadar e, kaynatmamız gerekiyor. Bundaki amaç e, iliğin içindeki e, kolajeni çıkarmak e, ve daha besleyici, daha faydalı bir hale getirmek. Üzerine bir kaşık da e, kaya tuzu kullandım. Yani turşuluk tuz kullandım. E, iki kaşık kadar sirke ekleyip ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Benim düdüklüm e, gördüğünüz e, özellikle bir düdüklü. E, şu kırmızı düğmesi yukarıya çıkıncaya kadar harlı ateşte, daha sonra da ocağın en küçük gözünü alacağım ve orada bir dört saat kadar e, kaynatacağım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kaynadı. Bütün vitaminini, aromasını suyuna bıraktı. Çok fazla da yağ salıyor tabii ki iliklerden dolayı. Şimdi ilk önce kemikleri içinden bir çıkaralım. Gördüğünüz gibi dökülecek kıvama gelmiş. Kemiklerin üzerinde kalan parçalar. İlk önce büyük parçalardan şöyle bir kurtulalım. Daha sonra da süzeceğiz.
Şimdi bu aşamada isterseniz soğutup üzerinde donan yağı alın. Bu yağı mutlaka alın çünkü bu şekilde doldurursanız buzlukta beklediği müddetçe ağırlaşacaktır ve ağır bir tadı olacaktır. Ağır bir kokusu olacaktır. Büyük bir kısmını almanız gerekiyor. Ya da kepçeyle benim yaptığım gibi alabilirsiniz. Şimdi süzgeçle süzeceğiz ama içinde, eğer ben öyle yaptım, içinde tortu kalmışsa bir mutfak tülbentinden, hani böyle yoğurt süzdüğümüz tarzda bir tülbentten de geçirebilirsiniz. O zaman daha berrak, daha şeffaf, daha içinde tortu olmayan bir kaliteli bir su elde etmiş olursunuz. Eğer daha koyu renkli bir kemik suyu yapmak istiyorsanız bu söylediğim malzemelerin hepsini, kemikleri bir tepsiye koyun ve içine katacağınız malzemeleri de bir güzel koyun ve fırında bir yarım saat kadar yüksek derecede onu hafif bir kavurun. Daha sonra gene düdüklüye alıp kaynatma işlemine geçin. Evet, şu anda halen daha sıcak suyumuz. Bunun soğumasını bekleyeceğiz. Üzerindeki yağlar donmayacak şekilde soğuduğunda artık kullanabilirsiniz. Soğuduktan sonra görmüş olduğunuz bu buzluk poşetlerini, buz poşetlerini şu kenarlarını ilk başta bir ayırın. Bunların çıt çıtlı olanları da varmış. Onlar daha rahat, kullanımı daha kolay. Ama bunlar da tabii ki iş görüyor. Evet, şimdi poşetin altına mutlaka bir kenardan sızma falan yapacaktır. Onun için bir kap koyduk ve huni geçirdik. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde kepçeyle ya da cezve kullanarak yavaş yavaş dolduruyoruz. Doldukça yukarıya doğru kaldırın ki katlama falan olmasın, rahat dolsun. Dediğim gibi her an elinizin altında. Çocuklarınıza ek gıdaya geçtikten sonra da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hazır bulyon kullanmaktansa kendi yaptığınız mis gibi kemik sularını bulyon kullandığınız her yerde kullanabilirsiniz. Evet, güzelce havasını da alıyoruz. Çünkü son en sondaki halkalara e, havasını almak gerekiyor. Orada tam dolmuyor çünkü. Ağzını sıkıca bağlıyoruz ve tüm su bitinceye kadar bu şekilde dolduruyoruz.
Tamamen soğuduğu zaman da buzluğa kaldırıyoruz. Buzlukta muhafaza ediyoruz. E, mutlaka düşük ısıda pişirmeniz gerekiyor. Başta da söylediğim gibi kemiğin, e, kemik iliğinin e, içindeki kolajenin çıkması daha faydalı, daha e, yararlı, daha besleyici bir hale gelmesi için e, bu önemli. E, o yüzden siz de bu şekilde yapmaya dikkat edin. Evet, artık tamamen soğuduktan sonra buzluğa kaldırabiliriz. Ve bütün yemeklerde kullanabilirsiniz. Hazır bulyon kullandığınız bütün yemeklerde bu e, bulyon diyorum artık kullanabilirsiniz. Bunlar da daha önce do-, buzlukta dondurduklarım. E, onlar da yemek yapacağım zaman iki tane ya da üç tane e, yemeğin e, fazlalığına göre e, kullanıyorum. Şöyle zaten yırtınca, koparınca yırtılıyor da. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifin de sonuna geldim. E şunu da söyleyeyim, e, üzerinden topladığımız yağı bir müddet buzdolabında bekletebilirsiniz. Yemeklerinizi azar azar kullanabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.